Herkese selam. Zephar TV ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle test aşamasındaki Shadow of Road oyununu inceliyoruz. Henüz tamamlanmamış sürümünü deneme şansı buldum ve oyun hakkında birçok detay topladım. Taktiksel, sıra tabanlı oynanış sunan bu oyun, Japonya'nın tarihi atmosferinde geçen strateji RPG deneyimi vaat ediyor. Ancak oyun bazı eksikliklere sahip. Gelin detaylara birlikte bakalım.
哀れな思想にとらわれた二つの勢力が戦う。我らが将軍様の神聖なる伝統も、異国の技術に魅入られた帝の軍にはかなわない。あまたの侍が虐殺される。その中には将軍の忠実な部下、持次師範もいた。彼が残したのは二人の愛弟子。戦に敗れ、恥辱にまみれ、落ち延びる。父のような師匠を失い、傷つき、追われる彼らは、もはや侍ではない。名誉も未来も失った。ただの浪人だ。時代がこの国を塗り替える。それは新たな幕開けか。それとも滅びの炎か。
Bu oyun tam olarak ne vaat ediyor? FeodalJaponya tabanlı savaşlar, steampunk unsurları, Shadow of Road gerçekten bu vaatleri yerine getirebiliyor mu? Karakter gelişimi, stratejik savaşlar nasıl olacak? Oyuncuların karşılaştığı temel zorluklar neler? Geliştirici Another Angle Games, Varşova ve Polonya merkezli bir stüdyo. Yayıncı Owl Cat Games ise 2016 yılında Oleg ve Alexander tarafından kurulan merkezi Kıbrıs'ta bulunan bir geliştirici ve yayıncı şirketi. Pathfinder, Wrath of the Righteous gibi başarılı rol yapma oyunlarıyla tanınıyorlar. Test aşamasında olduğu için bazı eksiklikler olabilir ama geliştiriciler bunları düzenliyor. Shadow of Road, Feodal Japonya'nın büyü ve makinelerle harmanlandığı alternatif bir evrende geçen hikaye odaklı sıra tabanlı rol yapma oyunudur. Oyuncular çeşitli karakterlerden oluşan bir ekip kurarak yokai ve steampunk tarzı makinelerle mücadele ederken imparatorluğun kaderini değiştirebilecek bir hikayede kendi yollarını çizerler. Sıra tabanlı savaş sistemi mevcut. Yani karakterler sırayla hareket edip saldırıyor.
Önce biz saldırıyoruz, sonra o saldırıyor şeklinde oluyor. Sırayla devam ediyoruz. Rakip hareket ettikten sonra sıra bize geçiyor. Ancak kimin hamle yaptığı anlaşılmıyor. Bazı yerlerde çok kötü olabiliyor bu. Her karakterin kendine has bir skill ağacı bulunuyor. Karakterimizi zamanla geliştirebiliyoruz, güçlendirebiliyoruz. Bazıları pasif skill olarak geçiyor. Mevcut skill'i güçlendirebiliyorsun veya skillini değiştirebiliyorsun. Farklı skill'ler açabiliyorsun. Tamamen size kalmış bir şey. Sizin oynanışınıza göre değişiyor. Kimi skill'lerin farklı avantajları oluyor. Kimi skill'lerin daha farklı mekanikleri oluyor. Okçuya yakın dövüş, yakıncıya uzak bir saldırı stili gibi. Farklı skill'ler de getirilebiliyor karakterlere. Skill ağaçlarını incelemeniz gerekiyor detaylı olarak. Konsol desteği bulunmuyor. O benim için çok kötü oldu. Yani <laughs> Xbox'ın konsolunu aldım. Çok da hoşuma gitti kullanışı. Alışmaya başladım. Bu oyunda da deneyimlemek istiyordum ama oyun test aşamasında bir oyun muhtemelen ondan kaynaklı yoktur diye düşünüyorum. İleride gelir. Umarım ki gelir. Gelirse çok güzel olur. Yani Gamepad desteği ilerleyen süreçlerde eklenirse çok güzel olur ama herhangi bir açıklama yok. Kontroller biraz karmaşık olsa da çözülebiliyor. E ve Q tuşlarıyla sağ ve sola dönüşlerinizi yapabiliyorsunuz. Yani etrafınızda döndürebiliyorsunuz. Görüş açınızı değiştirebiliyorsunuz. Bu biraz sıkıcı. Bunu mouse'la, madem klavye odaklı, mouse'la kontrol edebilmek daha keyifli olabilirdi. Örneğin sağ tıka basıp haritada çevremizde, yani haritayı çevremizde çevirmek daha kolay olabilirdi bence. Mouse'un orta tuşuyla yakınlaştırma ve uzaklaştırma yapabiliyorsunuz. Yani karakterinizin dibine girip karakterinizin dibinden geriye doğru uzaklaşabiliyorsunuz. Mouse'un orta tuşuyla döndürerek bunu yapabiliyorsunuz. Rakibe tıklama, hareket etme gibi kontroller bazen tutarsız olabiliyor ancak oyunun test aşamasında olduğunu göz önüne almak lazım. Haritada loot yapma mekanikleri mevcut. Yani belirli alanları keşfedip eşya toplayabiliyoruz. F gibi klavye tuşlarıyla loot yapılabilmesi daha güzel olabilirdi. Bu bir eksiklik benim gözümde. Mouse'la tıklaması çok hoşuma gitmedi. Bazen de sorun çıkarabiliyor tıklamada ama dediğim gibi oyun test aşamasında, ileride bunlar düzelecektir diye düşünüyorum. Oyunun sanat tasarımı ilgi çekici. Japon kültürüne uygun bir atmosfer oluşturulmuş. Grafikler oyunun atmosferine odaklanmış. Hikayeye dalmanıza olanak sağlıyor. Ancak bazı animasyonlar eksik. Savaş sahneleri daha akıcı olabilir. Optimizasyon sorunları var mı diye soracak olursanız eğer, şu an için aşırı bir FPS düşüşü yaşamadım. Ancak bazı takılmalar olabiliyor. Bu oyundan kaynaklı diye düşünüyorum. Yani zamanla bunlar da toparlanır herhalde. Oyunun hikayesi derin olabilir ancak Türkçe dil desteği bulunmuyor. Şu anda İngilizce oynanabiliyor. İlerleyen süreçte Türkçe dil desteği gelir mi? Bununla ilgili herhangi bir bilgi yok. Araştırdığımda da bulamadım. Eğer geliştirici ilerleyen süreçte Türkçe dil desteğini eklerse Daha geniş bir oyuncu kitlesine sahip olabilir. Türk oyuncuları da kendine çekmiş olur bu sayede. Bu özellikle Türk oyuncular için çok büyük bir artı olacaktır. Burada sesin kaybolduğunu fark ettiniz mi bilmiyorum ama konuşma esnasında space'e basıp konuşmayı, yani metni hızlandırmak istediğinizde bir sonraki cümleler ve daha sonraki, yani bildiğin o bölümdeki bütün cümleler kesiliyor. Altyazı geçiyor ama hiçbir şekilde karakterin sesi duyulmuyor. Arada ıh mıh gibisinden bazı kelimeler çıkartıyor, o kadar. Bu çok kötü oluyor. Oynanış açısından hiç zevkli değil açıkçası. Bunun kesinlikle düzenlenmesi lazım. Müzik ve ses ayarlarını kıssanız ve hikaye anlatım bölümlerinde ses seviyesi otomatik olarak yükseliyor. Bu da rahatsız edici bir detay.
我らが将 軍様の神 聖なる伝統。
Yani oyunun eksilerinden biri daha diyebiliriz. Sonuca gelecek olursak Shadow of Road taktiksel RPG türünü sevenler için potansiyel barındırıyor. Ancak şu an bazı eksiklikleri var. Konsol desteği, hatalı diyalog sistemi, eksik animasyonlar, ses ayarlarının düzgün çalışmaması gibi sorunlar oyun deneyimini biraz düşürüyor. Oyunun test aşamasında olduğunu unutmayalım. Geliştiriciler bu hataları düzeltirse strateji ve hikaye açısından başarılı bir oyun olabilir. Eğer tam sürümde sorunlar giderilirse sıra tabanlı savaş sistemini seven oyuncular için güzel bir seçenek olabilir. Bu videoda Shadow of Road ilk test sürümünü inceledik. Eğer bu oyun hoşunuza gittiyse ve daha fazla inceleme videosu görmek istiyorsanız beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.